Telefon çekmez zaten şurada.
Buraya gelen gidenler olmuş. Daha önce de burada hayvan yok. Bundan sonra da olmaz.
Şurada kayabilir, dikkat et.
Bir dakika dur abi. Evet, şimdi yanıma gel. Sağ sol görüntüleyelim. Şimdi bir bakalım etrafa.
Ne var? Işığı karşıya tutsana bir. Hah, yukarılarda.
Oradan var ya, orası yukarı ama parlayan kısımlar var.
Şimdi. Evet.
Bak şu kaya sağlam olduğu için aşınmamış.
Evet.
Değil mi? Telefon bana verirsen sen.
Nedir bu?
Elbistan'da gittiğimiz Gümüşkaya mağarası diye mağara vardı.
Evet.
Parıltıları görüyor musun?
Evet.
Tut ki.
Abi sen geleceksin. Makineyi bilebilirsin sadece.
Tamam.
Şurada. Makineyi bilebilirsin.
Dur. Şimdi bizim
Nedir bu?
Elbistan'da gittiğimiz Gümüşkaya mağarası diye mağara vardı.
Evet.